Onun dışında bir şey yok ya. Ben zaten bugün bir dertlendim. İnternet patladı. Orada kazılar var. Oyun oynayamıyorum. Bir şey, elektrikler kesiliyor. Girdim telefondan. Telefondan Twitter'a girmek gibi bir hata yaptım. Aman Allah'ım. Sonra da videosunu yaptım. Ben darlandım, siz de darlanın diye. Uykudan önce darlanmak isterseniz <gasps> izlersiniz. Süper chat'im varmış panda, görmeyeli kaslanmışsın Oktay. Ee, <laughs> teşekkür ediyorum Oktay bu arada. Taştan bunu bilerek yaptıklarını düşünüyorum. Yayıncı arkadaşım Takla King de bu sorunlarla uğraşıyor. Valla zaten şöyle. E, Kratos Yançar hoş geldin abim. Galiba Kick'e şey yapmışlar. Erişim engeli mi yapmışlar? Yani Kick'e değil de Amazon altyapısı kullanan, yayın altyapısı kullanan sitelere ki Twitch'te Kick'te onu kullanıyor. Ama Twitch'in kendine özel şeyi olduğu için nasıl diyeyim, U R L'i ya da slotu olduğu için o etkilenmemiş de Kick'te galiba Kick bu defa patlamaya başlamış. Yayın sıkıntıları falan filan. E, onun sebebi de şu. Şimdi Milli Piyango diyor ki kardeşim bu ülkede kumarı bir tek ben oynatırım. Başkasını oynattırmam diyor. E, Kick'te de kumar yayınları var biliyorsunuz. Geçenlerde bir tane davar bir yayıncı var ya orada. Şimdi adını vermeyelim, dava mava yemeyelim de böyle da da diye gezen. Dayanamıyorum böyle, tiksiniyorum onuncu saniyede herif o ses çıkarınca. O böyle kumar yayınları yapacağım diye bir gündem oldu. Bir şeyler oldu, ortalık karıştı tüm drama sayfalarında falan filan. Ertesine çat diye Milli Piyango'nun talebiyle Kick'e altyapısına erişim şeyi geldi. E bu işler böyle yani, yapacak bir şey yok. Yarın bir yolu bulunur, bir anlaşılır bir şeyler olur. O erişim şeyi kalkar, o daraltma kalkar, bir şey olmaz yani. Herkes kendi ekmeğinde. Bu defa Milli Piyango <laughs> devreye girdi yani. Yok kardeşim. Yapacak bir şey yok yani. Onun dışında Soulrend'i hemen banlayalım. Timeout değil değil mi? Ban. Sevgili Soulrend öncelikle siktir git. Asla moder crew moderatör ama moderatör olmasa bile, normal bir izleyici olsa bile burada kimseye küfür edemezsin. Sonra moderatörler gelir, içinden geçer. Bu arada küfrettiğin adam da bir seksen beş boyunda bir yarma, hani yapma. Tanımadığın bilmediğin adamlara yapma öyle şeyler. Sonra elini kolunu söker takar, başka yerine monte eder. Benden bir abi uyarısı. Evet. Sonra gereksiz bir bilgi. on beş dakika olmuş ama üç dakika daha helal edin. Sevgili YouTube pandaları, siz zaten geçtin orayı. Dün e, Zinki ve Özcan bendeydi. Çekimler vardı falan filan. Zinki'nin de bir işi vardı. Neyse yatacağız. Dedim hadi yatın. Gece oldu. Dinlenelim yani. Şey, televizyon açık bir şeyler izleyerek hani sızma şeyim var benim, hastalığım var. Ya hastalık değil, alışkanlık diyelim. Ama dik- hani çok da odaklanmayacağım bir şey olmalı ki ben genelde belgesel falan izliyorum. Ama misafir vardı yani Netflix'ten bir şey açalım dedik.
KPop Demon Hunter diye bir şey. Tamam, Netflix'te rekorları alt üst etmiş. Alt üstü Tuğçe. TikTok indir... Bilmem anlatabildim mi? Evet. KPop Demon Hunters. T- Netflix'te rekorları alt üst etmiş. Aman Allah'ım böyle falan. Lan bakıyorum. Ya bu ne diyorum? LoL'cular gene Riot şey mi çıkardı? Anime film mi çıkardı falan filan. Ya, Arcane güzeldi de yani. Hani ne bu? Neyse dedik ki açalım. Hani bu dönsün, biz o sırada sızarız. Başladık. İlk beş dakika aşırı dandik ben. Aşırı dandik girdi böyle. Spoiler vermeyeceğim. E, tamam dedik. İyi, bunu izlerken sızarız. Sonra on beşinci dakikada bir şey oldu. Ulan dedim. Ulan bu hakikaten bir hikayesi var ha falan oldum böyle. Bir karakter gelişimi var. Sonra kırk beş dakika oldu. Şarkılar o kadar güzel ki. Aman Allah'ım. Spoiler yok, rahat olun. Ee, şeydeki animasyondaki animedeki şarkılar o kadar güzel ki. Ha, gerçekten K-pop grupları gibi. Hatta, hatta şey gibi ya, Blackpink'le B T S karakter şeylerinin şarkıları gibi falan böyle. Çok üst düzey ya. Hatta sonra baktım YouTube'da bir iki yüz elli milyon izlenmiş. Ee, Soda Pop. Diğeri de Golden üç yüz izlenmiş. üç yüz milyon bu arada. Neyse, kötü değil, şans veriyor. Yok lan, dur dur dur. Ondan sonra şey e, artık filmin sonlarına doğru bir baktım. Şöyle bir doğruldum. Kafayı çevirdim. Özcan böyle izliyor. Zinki böyle izliyor. Herkes izliyor. Kimse uyumadı. Filmin sonunda böyle duygusallık, ihanet, plot twist, yükseliş, kardeşlik, arkadaşlık, ben buyum kardeşim, dünyaya kendimi açıyorumculuk falan, böyle çok pozitif pozitif mesajlar, acayip acayip şarkılar, inanılmaz şey koreografi, animasyonlar. on üzerinden on şey çıktı ya. Hakikaten milletin niye izlediğini anladım. İzleyin. K-pop bir adına bakmayın. Adı bok gibi yani, kim koyduysa. KPop Demon Hunters. Adını siktir et. Adından bir puan kıralım, on üzerinden dokuz. İzleyin, pişman olmazsınız. Evet. Özcan Babuş değil mi dedin? Değil mi Özcan dediğin? Yok, benim sevgilim Özcan. Abi kim olacak? Özcan Babuş olacak tabii ki. Murat Soner öneririm. Murat Soner'i ben önermem. Bir ara izliyordum. Ondan sonra eleştirdiği şeylere böyle sponsorlu içeriklerle girip dahil olmaya başlayınca... Sen bu aralar çok Koreli takılıyorsun. Evet Salih. Koreli Kek. Koreli Kek diye bir kız var. Tatlı tatlı anlatıyor. Diyelim ki şey mi var? Yürüyüşümü tamamlayacağım. üç bin adım tamamlamam lazım. Sallıyorum. Koreli Kek'i açıyorum. B T S'te neler oldu? Katsey'in içinde kavga mı var? Blackpink neden son şeyinde böyle böyle oldu falan. Lisa'nın götü neden kocaman falan. Bunları anlatıyor böyle. Adım atarken onları dinliyorum. Hiç iyi değilim. Hadi başlayalım mı artık? Yeter mi, başlayalım mı?